Merhaba arkadaşlar. İlkdersim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlkdersim YouTube kanalımız ilkokul 1. 2. 3. 4. sınıflara ve velilerine yönelik içerikler paylaşan bir eğitim kanalıdır. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Videomuzun bu bölümünde 1. sınıf hızlı okuma metinleriyle ilgili metin okuma etkinlikleri yapılacaktır arkadaşlar. İlk metnimizle başlayalım. Eymen. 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 Eymen yükle. Eymen yükle. Eymen kum yükle. Eymen kum yükle. Eymen iki ton kum yükle. Eymen iki ton kum yükle. Eymen kam yo na iki ton kum yükle. Eymen kam yo na iki ton kum yükle. Eymen ile ka ya kam yo na iki ton kum yükle. Eymen ile ka ya kam yo na iki ton kum yükle. Eymen kam yo na 2 ton kum yükle. Eymen kam yo na 2 ton kum yükle. Eymen 2 ton kum yükle. Eymen 2 ton kum yükle. Eymen kum yükle. Eymen kum yükle. Eymen yükle. Eymen yükle. Evet arkadaşlar. Şimdi heceleyerek okumadan sonra kelime kelime okuyaraktan cümlelerimizi tamamlayalım. Eymen, Eymen, Eymen yükle, Eymen yükle, Eymen kum yükle, Eymen kum yükle. Eymen 2 ton kum yükle. Eymen 2 ton kum yükle. Eymen kamyona 2 ton kum yükle. Eymen ile Kaya kamyona 2 ton kum yükle. Eymen ile Kaya kamyona 2 ton kum yükle. Eymen kamyona 2 ton kum yükle. Eymen kamyona 2 ton kum yükle. Eymen, Eymen 2 ton kum yükle. Eymen 2 ton kum yükle.
Eymen kum yükle. Eymen kum yükle. Eymen yükle. Eymen yükle. Evet arkadaşlar. Bu ve buna benzer okumaları siz de evinizde yaparaktan ne yapacaksınız? Okumalarınızı geliştireceksiniz ve daha iyi, daha hızlı bir şekilde okuma alışkanlığı kazanacaksınız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.